on beş Temmuz Demokrasi Otogarı'nda bir otobüs firmasının yazıhanesine bırakılan kutunun içerisindeki çay ve salça paketinden yüz yirmi altı gram metamfetamin uyuşturucu madde bulundu. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri, on Ekim'de Bayrampaşa'daki on beş Temmuz Demokrasi Otogarı'nda denetim yaptı. Denetimler sırasında şüpheli şahıslar tarafından bir otobüse emanet olarak verilmek istenen koli arandı. Kolide bulunan çay ve salça kutusuna zulalanmış yüz yirmi altı gram metamfetamin, bir ruhsatsız tabanca, dört fişek bulundu. Kimlikleri tespit edilen üç genç ise gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından üç şüpheli, altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet ve uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan adliyeye sevk edildi. Şahıslar, sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.